YouTube Akvaryum Odam kanalı hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar bugün sizinle birlikte akvaryum son durum vlog ve hani akvaryum alışverişi yaptık. Karışık bir video olacak. Bugün arkadaşlar bir sürü alışverişler falan yaptım. Onları göstereceğim. Onun haricinde alışveriş haricinde arkadaşlar biraz yeni akvaryumlar falan da aldım. Bir sürü bir iki tane falan. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Küçük olan şu. Aslında saklama kabı, akvaryum değil ama yani saklama kabı da akvaryum yapanlar var. Ben de yapacağım bakalım. Şuradaki akvaryum dediğim gibi arkadaşlar satıyoruz. Bunu bugün şey yapacağım yani balıklarla bitkiler bugün gidiyor buradan. Büyük ihtimalle yani Pet Shop'a sorup geri vermeyi düşünüyorum ama bugün olmaz büyük ihtimalle çünkü aynı zamanda havada soğuk, dışarısı sıkıntılı biraz, o yüzden olmayabilir. Şurada bir tane yeni pipo filtre aldım arkadaşlar. Şu vardı, şunu yeni aldım. Bunu da şu lepisteslerin akvaryumuna ya da şeye koyacağız. Burada arkadaşlar karides kuracağım dediğim küçük akvaryum var. Buraya un kurdu kuracağım. Un kurdu üretimi yapacağım Oscar'lar için, beslemek için. Şuraya kaplumbağa düşünüyorum. Buraya da karides düşünüyorum. Ya bilmiyorum, buraya belki karides de olabilir. Aslında buraya da karides güzel olur. Buraya da olur ama karidesi biraz buraya yapacağım. Eğer sonradan şey olursa burayı... Neyse düştü. Buraya eğer sonradan şey olursa şey yapacağım. Ne o? Ne diyoruz ona ya? Ha, lepistes falan yapabilirim ileride. Yavrular fazla yavru verirse, yani yavrular biraz büyüdü çünkü. Şuraya alınca daha da boylanacaklar hızlı bir şekilde. Çok hızlı yavru verirler diye düşünüyorum. O zaman geldiği zaman işte yavrular için yine ayrı bir yer yapmam gerekebilir. Onları da buraya veya hani herhangi bir şey kurabilirim. Artık öyle bir şekil yaparız. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bu arada bu akvaryumumuzun da her yerine arka plan yaptık. Güzel oldu, çok güzel oldu. Böyle bir sürü bir şeyler aldım fakat şu an bazılarını şey mesela taşlar, maşlar, bitkiler vesaire falan, onları yıkıyorum. Bekletme vesaire, salınım vesaire. O tarz şeyler yapıyorum. Zaten diğer taşları falan da buraya koydum, hazır olanları. Şelale filtreyi falan koydum. Yani şu anlık durum böyle arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel videolar gelecek her açıdan yani. Çok efsane videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.